Soykırımcı İsrail gözünü kararttı. Gazze'de ölü ya da diri Filistinli istemiyorlar. Öyle ki işgale gerekçe olarak gösterdikleri rehinelerin can güvenliğini bile umursamıyorlar. İşgal devleti uzun zamandır başlaması hedeflenen kara harekatına A B D'den izin aldıktan sonra bu gece start verdi. Aynı saatlerde savaş uçakları, İHA'lar ve topçu ateşiyle Gazze'ye aralıksız saldırılar devam etti. Patlamalar Tel Aviv'den bile duyuldu. Binalar yıkıldı, mahalleler ateş altında bırakıldı. Gazze'lilerin yok edilmesi gerektiğini savunan soykırımcı İsrail Savunma Bakanı Katz, Gazze yanıyor açıklamasında bulundu. Kara harekatı sonrası İsrailli rehinelerin yakınları da çağrı yaptı. Gazze'de hala canlı esirler var. Bu gece hayatta kalanların son gecesi olabilir. O ailelerin de bekleyişi korku ve öfkeyle dolu. Artık tek sorumlu olarak Netanyahu'yu görüyorlar. Kudüs sokaklarında protestolar, evlerinde endişeyle bekleyenler, duvarları titreten patlamalar ve geride kalanların sessiz ağlayışı. Gazze'de insanlık sınanmaya devam ediyor.